İnşallah uzun yıllar Tarsus'a hizmet etmeniz dileğiyle. Başarılar diliyorum.
Baki Bey.
Allah yardımcınız olsun.
Buyur başkan.
Siz böyle gelseniz.
Buyur başkan bak.
Gözümü kapalı. Sayın Başkanım, biz gittiğimiz bütün derneklerde ülkemizin içerisinde bulunduğu durumun hassasiyetine binaen bir Türk bayrağı, bir de Tarsus'un tarihi ve kültürüyle alakalı bir kitap hediye ediyoruz gittiğimiz bütün yerlerde. Size de hem hayırlı uğurlu olsun hem de bizim ziyaretimize binaen bu Türk bayrağını ve kitabı hediye ediyoruz. İnşallah hepimize bu bayrak uğrunda çalışmayı nasip etsin.
İnşallah.
Evet, verirken bir daha alayım ben. Ya şöyle yaparız.
Kitabın yazarı da Tarsuslu bir abimiz, o da bir Tarsuslu.
Arzu Hanım.
Arzu Hanım, siz bu tarafa.
Biraz daha size şöyle alalım. Ali Başkan geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ahmet Başkan, sen de biraz yanaş istersen. Varsa orada yer.
Evet, tekrar ben hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim. Nazik hediyeleriniz için de teşekkür ediyorum. Biz bir